Hepinize merhabalar sevgili gençler. Bugünkü konumuz mesleki hedef belirleme. Nelerden bahsedeceğiz? Meslek nedir? Mesleki hedef belirleme. Nasıl meslek hedefi belirlenir? Bu konuda doğru ve etkili tercih, seçim nasıl yapılır? Meslek seçiminde yapılan hatalar ve bu hataları nasıl minimuma indirebiliriz? Bunları konuşacağız. Meslek nedir demiş. Bir kimsenin kendine çalışma alanı edindiği, geçimini sağlamak üzere yaptığı sürekli işe meslek deniyor gençler. Mesleki hedef belirleme. Meslek hedefi belirleme niye önemli gençler? Üniversite sınavına hazırlanıyorsunuz. Test çözüyorsunuz, deneme çözüyorsunuz. Akademik olarak üzerinizde bir yük var. Yüz yüze eğitimin olduğu zamanlarda okula gidip geliyorsunuz. Şu an uzaktan eğitime geçildi. Canlı dersleri takip ediyorsunuz. İşte internet üzerinden dersler izliyorsunuz. Belki özel ders alıyorsunuz. Burada yapılan bir fedakarlık var yani. Harcanan bir mesai var bu işe. Peki ama bunun sonucunda ne olacak? Yani beyin farkında olun ya da olmayın size bunu sorar. Ya ben bu kadar fedakarlık yapıyorum, ben bu kadar iş yapıyorum, ben bu kadar mesai harcıyorum ama bunun sonucunda ne olacak? Yani bunun bana getirisi ne olacak diye sorar. Burada beyni tatmin edici bir cevap vermeniz gerek gençler. Yani şunu demeniz gerek. Tamam ben şu an bu kadar uğraşıyorum ama bu şu kadar zaman sonra bu olacak. Benim hedefim bu. Oraya gitmek için bu kadar uğraşıyorum diye bir cevap vermeniz gerekecek ve bu cevabı gerçekçi vermeniz gerekecek gençler. Çünkü eğer bu cevabınızı gerçekçi temeller üzerine oturtamazsanız, beyninizi tatmin edemezseniz verdiğiniz cevapla birlikte bazen motivasyon kaybı yaşayabiliyor öğrencilerimiz. Düşebiliyor sınav sürecinden. Bunu da istemiyoruz. O yüzden meslek hedefi belirleme önemli. Diğer bir önemli konu, bazı öğrencilerimizde şöyle bir düşünce var. İşte hocam ben önce bir puan alayım, ondan sonra bakayım. Gençler emin olun, o sınavdan sonraki süreç o kadar dolu dolu geçiyor ki bazen böyle oturup da sağlıklı olarak düşünmeye fırsatınız olmayabiliyor. Yani sınavdan sonra puanlar açıklanıyor, işte sıralamalar açıklanıyor, tercih, işte ili araştır, üniversiteyi araştır, yurt imkanlarını araştır derken o süreç böyle çok dolu geçiyor. O yüzden bazen de hani orada doğru kararlar verilemeyebiliyor. O yüzden en iyisi şimdiden karar vermek. Peki mesleğimizi neye göre seçeceğiz? Şu an dünya üzerinde tam da 42 bine yakın meslek var gençler. Türkiye'de bu sayı 500. Gördüğünüz gibi mesleklerin, tanımlı mesleklerin sayısı dünyada ve ülkemizde oldukça fazla.
Bu kadar meslek arasından peki kendimize en uygun, en mutlu olabileceğimiz ve bunun yanında ilk başta dediğim gibi geçimimizi sağlayabileceğimiz mesleği nasıl seçeceğiz? Şimdi meslek seçiminde dikkat edilmesi gerekenlerde aslında iki temel şey var gençler. Yani bunu binanın kolonları gibi düşünebilirsiniz. İki temel nokta var burada. Bir birey, yani siz, ikincisi mesleğin kendisi. Bu iki temelli biz doğru oturtabilirsek, sağlam oturtabilirsek meslek seçimimizde doğru, sağlam ve en optimuma yakın şekilde yapılacaktır, olacaktır. Ne dedik? Bir birey. Bireyin özellikleri. Şimdi hepimiz birey olarak gençler farklı ilgilerimiz, farklı yeteneklerimiz, farklı beklentilerimiz ve hayallerimiz var. İlgi demiştik. İlgi nedir demiş. Belli bir olay, etkinlik, şey ya da kişiye yakınlık duyumsama, ondan hoşlanma ve ona öncelik tanıma. Şimdi gençler hepimizin belli şeylere, olaylara ya da etkinliğe karşı diğerlerine nazaran daha çok hoşlanmamız ya da ona öncelik tanımamız vardır. Yani örnek veriyorum. Bazıları akademik olarak örnek vereyim öncelikle. Bazı öğrenciler matematik dersini daha çok severler. Bazıları fizik dersini daha çok severler. Bazıları edebiyat, bazıları kimya dersini daha çok severler. Bu da son derece doğal gençler. Ya da bazı öğrenciler futbol oynamayı daha çok sever. Bazıları basketbol oynamayı daha çok, bazıları satranç daha çok sever. Bunların hepsi son derece doğal gençler. Hepimizin farklı ilgileri var. Peki bunun meslek seçimiyle ne alakası var? Aynı yaptığımız spor aktiviteleri gibi ya da hoşlandığımız dersler gibi gençler, mesleklerin de bizden bazı beklentileri var. Yani her meslek hayatta da gördüğünüz gibi aynı işi yapmıyor. Aynı işi yapmadığı için farklı özellikler istiyor kişilerden. Eğer biz ilgilerimize en yakın olan mesleği, yani yapmaktan hoşlandığımız işi yaparsak daha başarılı oluruz. İşte daha iyi para kazanırız ya da o meslek daha yukarılara tırmanabiliriz rahatça. İlk önce bir oturup şunu düşünmemiz lazım. Bizim neye ilgimiz var insan olarak? Neye ilginiz var yani? Burada şöyle bir yaklaşım yanlış gençler. İşte örnek veriyorum, bazı öğrenciler matematik konusunda ya fizik konusunda zorlanıyorlar. Zorlanınca hiçbir çaba göstermiyorlar. Temelden gelen bazı eksiklikler var. Yani çaba göstermeyen çocuk diyor ki işte hocam benim ilgim yeteneğim yok bu derse. Acaba gerçekten ilgin ve yeteneğin yok mu? Yoksa onun için yeterince çaba sarf etmemiş misin? Burası önemli. Dediğim gibi önce bir de oturup düşünmemiz lazım. Şöyle, yani benim neye ilgim var? Yani ben neye yaparken daha çok hoşlanıyorum? Yani iki şey arasında tercih etmek zorunda kalırsam ben hangisini daha çok seviyorum? İşte örnek veriyorum. Ben matematik ve edebiyat arasında kaldım. Hangisini çalışmaktan daha çok hoşlanıyorum? Ya da hepinizin vardır. Yani bizim de öğrencilik zamanımızda vardı. Bazı derslere girerken bazı öğrenciler daha böyle hevesli girer. Bazılarına girerken böyle hani tabiri caizse ayakları geri geri gider.
Bunları oturup bir düşünmeniz lazım gençler. Bundan sonraki aşama şöyle. Örnek veriyorum, ben insanlarla daha mı iletişim kurmayı seviyorum? Yoksa daha çok insanlarla minimum seviyede iletişim mi benim daha çok hoşuma gidiyor? Ya da örnek veriyorum, ben böyle masa başı bir işte mi çalışmak istiyorum? Tercih ederim. Yoksa daha serbest çalışma saatleri olan ya da böyle masa başı değil ya da böyle bir binada değil de açık alanda çalışılan işler mi bana daha uygun, daha çok hoşlanıyorum? Bunları düşünmeniz lazım gençler. Yetenek demişiz. Yetenek nedir? Öğrenme olmaksızın kişinin zihin ve devinim alanlarındaki iş başarma gücü. Bu bahsettiği saf yetenek gençler. Ancak yetenek geliştirilebilir. Evet, doğru. Yani sınıfınızda, okulda görüyorsunuzdur. Bazı öğrenciler matematik konusunda, edebiyat konusunda, tarih konusunda diğerlerine nazaran biraz daha yetenekliler. Doğuştan gelen bir yetenekleri var. Doğru. Ancak gençler, yetenek eğer geliştirilmezse pek de bir işe yaramıyor. Ya da şöyle söyleyelim. Örnek veriyorum, benim edebiyat alanında ya da ezber konusunda biraz daha yetenekliyim senden. Senin yeteneğin o kadar değil doğuştan getirdiğin. Sen eğer ben bunu sonradan geliştirmezsem, ben bunun üzerine yoğunlaşmazsam ne olur? Sen yoğunlaştığın için benden daha iyi ezber yapabilirsin. Ya da benim matematik konusunda daha yetenekliyim. Matematik işlemlerde daha başarılıyım. Ya da soyut düşünmede. Doğru ama eğer ben bu yeteneğimi geliştirmezsem, ben bunun üzerine mesai harcamazsam benden daha az yetenekli biri ne olabilir? Beni gelip beni yakalayabilir ve hatta beni geçebilir. Yani bunun en güzel örneği bildiğiniz gibi hani takım oyunlarında öyledir gençler. Futbol örnek veriyorum. Bazı oyuncular vardır. Çok yeteneklidirler. Hakikaten yani işte topu ayaklarını tutmaları, işte çalım atmaları falan çok iyidir. Yalnız eğer bu yeteneği üzerine çalışmada disiplinli bir şekilde bunu geliştirmeye çabalamazsa ne oluyor? Ondan çok daha az bir yetenekli bir futbolcu çok daha iyi bir yerlere gelebiliyor. Bu akademik anlamda da böyledir gençler. Müzikal anlamda da böyledir. Örnek veriyorum, bazıları daha kolay gitar çalarlar. Gitar çalmayı daha kolay öğrenirler. Ya da bağlama çalmayı ya da piyano çalmayı. Ama diğeri daha zor öğrenmesine rağmen daha fazla mesai harcarsa onu geçebilir. Bunun mesleklerle ne alakası var? Mesleklerin sizden beklediği bazı özellikler var gençler. Örnek veriyorum. Siz neyine örnek verelim? Mühendislikle ilgili düşünelim yani. İşte herhangi bir elektrik, elektronik ya da inşaat mühendisliği düşünelim. Bu konularını daha çok soyut düşünmeyle alakalı. Eğer sen soyut düşünmeyi seviyorsan, soyut düşünmede daha yetenekli olduğunu düşünüyorsan, senin gideceğin meslekler belli. Ya da insanlarla iletişimin daha iyidir senin, hitabetin daha kuvvetlidir senin. O zaman sen farklı bir meslek alanına yöneleceksin. İlgi ve yetenek meselesi önemli gençler. Yalnız dediğim gibi şu konuda karar vermek lazım. Acaba gerçekten senin o konu hakkında ilgi ve yeteneğin var mı, yok mu? İşte dediğim gibi bazı öğrenciler işte hiçbir çaba göstermeden diyorlar ki işte hocam benim yeteneğim yok. Fizik, kimya, biyolojide yapamıyorum. Acaba gerçekten yeteneğin yok mu? Yoksa sen yeterince çaba mı göstermiyorsun? Burası önemli gençler.
Beklentileriniz ve hayalleriniz. Biraz önce ne dedik? Meslek kişinin hayatını sürdürebilmesi için yaptığı sürekli iş gençler. Yani 22-23 yaşında ortalama bir mesleğe başlarsınız. Ortalama 60-65 yaşına kadar o mesleği yapıyorsunuz. Ve hepinizin beklenti ve hayalleri var. Hepimizin beklenti ve hayalleri farklıdır. Bazılarımızın hayattan beklentisi iyi bir araba sahibi olmaktır, iyi bir ev sahibi olmaktır. Bazılarımızın hayattan beklentisi kitleleri yönetebilmektir, onları yönlendirebilmektir. Bazılarının hayatta beklentisi bende çok insan olmasın çalışma ortamında, ben biraz daha sakin kalayım, çok insan olmasın, masa başında çalışayım. Bazılarımız diğerlerine yardım etmeyi çok daha fazla ister. Bazılarımız kalabalıktan çok sıkılmaz, hatta kalabalık ortamlarda çalışmak isterler. Bunlar herkes için farklı farklıdır gençler. Beklentilerinizi ve hayallerinizi iyi düşünmeniz lazım. İyi düşünmeniz lazım ki bir sonraki geleceğimiz ileriki slaytlarda göreceksiniz. Meslekler bunları size vaat ediyorlar. İşte bir meslek size çok iyi bir ev ve araba vaat ediyor, örnek veriyorum. Bir meslek size masa başında 8-5 çalışmayı vaat ediyor. Bir meslek size kitleleri kontrol edebilmeyi, onları yönlendirebilmeyi vaat ediyor. Bir meslek size insanlara daha fazla yardım edebilmeyi vaat ediyor gençler. O yüzden ilk önce şuna bakmanız lazım. Benim hayattan beklentim ve hayalim ne? Yani ortalama 23 yaşında mesleğe başlıyorsunuz dedik gençler. Şunu gözlerinizi kapatın ve düşünün. Bir gözünüzü kapatın. Bir sabah uyandınız, 23 yaşındasınız şu an. Uyandınız ve 23 yaşındasınız. Ne olarak uyanmak sizi mutlu eder? Öğretmen olarak mı uyanmak sizi mutlu eder? Polis, asker olarak mı uyanmak sizi mutlu eder? Şirkette çalışan olarak mı uyanmak sizi mutlu eder? Tur rehberi olarak mı uyanmak sizi mutlu eder? Bunu bir düşünün. Yani sizin beklentiniz, hayaliniz de mutlaka bir hayaliniz olsun gençler ki ona ulaşmak için çaba gösterin, ona ulaşmak için araçlar edinin. Aslında meslekler bizim beklenti ve hayallerimize ulaşmaktaki birer araçtır. İkinci temelimiz ne demiştik? Birincisi birey dedik. İkincisi meslek. Şimdi gençler biraz önce de sürekli söylediğim gibi her mesleğin bireyden beklentileri farklıdır. Her mesleğin çalışma koşulları farklıdır. Her mesleğin getirdiği maddi ve manevi kazanımlar farklıdır ve her mesleğe ulaşmak için gideceğiniz üniversite ve üniversite eğitimi farklıdır. Bunları iyi araştırmak lazım, iyi tahlil etmek lazım. Niye gençler? Görüyoruz çünkü bazı öğrencilerimiz bazı nedenlerle tam araştırmadan bu nedenlerin bazılarını göz ardı ederek bir mesleğe başlıyorlar. Üniversiteye başlıyorlar daha doğrusu öncelikle. Üniversiteye gittikten sonra maalesef bazı daha üniversitede bırakıyor. Gittiğin yani geri döndüğünde soruyoruz işte oğlum kızım niye bıraktın üniversiteyi, yani çok istiyordum bunu. Hocam ben okuyamıyorum. Bu bölüm bana göre değilmiş. Ben bölümü bitiremeyeceğim gibi şeyler. Ya da mesleğe geçiyor öğrencimiz. Ya bizim yaşıtlarımız da işte mesleğe geçiyor. Bir bakıyor kendi hayal ettiği gibi değilmiş hiçbir şey. Kendi dışarıdan görmüş işte bir yakınına, bir tanıdığına, bir akrabasına özenmiş ama her şey o gördüğü gibi değilmiş. O yüzden bu dört konunun özellikle tahlil edilmesi lazım gençler.
Şimdi mesleğin bireyden beklentileri, uzaktan, kulaktan dolma bilgilere hareket etmemek lazım. Yakından bakmak lazım gençler. Her mesleğin avantajları da var, dezavantajları da var gençler. Bunları iyice tahlil edebilmek lazım. Meslek sizden ne istiyor? Ne bekliyor meslek sizden? Örnek veriyorum, doktor olmak istiyorsun. Bu mesleğin gereklilikleri neler? Bir doktorun ne olması lazım? İşte bir örnek veriyorum. Sen insanlarla iletişimin iyi değilse, insanlarla çok iletişim kuramıyorsan doktorlukta zorlanırsın. Niye? Çünkü senin zaten sürekli insanlarla iletişim. Ya da uzun mesai saatlerine katlanamıyorsan doktorlukta zorlanırsın. Niye? Yani görüyoruz sürekli mesai saatlerinin uzun olduğundan bahsediliyor. Ya da örnek veriyorum, hep Türkiye'de popüler bir meslek, ya dünyada popüler bir meslek oyunculuk. Bunun için neler olması lazım? İşte sürekli kamera karşısında durabilmen lazım. İnsanların sürekli senin özel hayatını didik etmesine dayanabilmen lazım. Hani dediğim gibi her mesleğin bireylerden beklentileri farklı. Her mesleğin avantajı da var, dezavantajı da var. Bunları iyice araştırıp tahlil etmek lazım. Örnek veriyorum, sen masa başında çalışmaya gelemiyorsun. Böyle sürekli katı mesai saatlerine gelemiyorsun. Sen dışarıda çalışmayı, insanlarla birebir iletişim kurmayı daha çok seviyorsun. O zaman ona uygun bir meslek seçmen lazım ki gençler mutlu olasınız. Ortalama 40-45 yıl bu mesleği yapacaksınız, seçtiğiniz mesleği. Eğer sizin hayallerinize, beklentinize uymayan bir meslek yaparsanız mutlu olmanızın imkanı yok gençler. Çalışma koşulları: her meslek kendi içerisinde bir çalışma disiplini ve şekline sahiptir. Bazı meslekler dediğim gibi masa başında çalışır. Bazıları masa başında çalışır ama bireysel çalışır. Bazıları ekip halinde çalışır. Bazıları evlerinden aylarca uzakta kalırlar. İşte örneğin gemi işçileri gibi. Bazıları tur rehberleri gibi görüyorsunuz burada. Adam bakın bir kıyafet giymiş. Büyük ihtimalle oranın özelliklerini anlatıyor. Tarihsel önemini anlatıyor. O kıyafetleri giymiş. Bazıları sıkı bir disipline ve emir komuta zincirine bağlıdır. Bunları iyi araştırmak lazım. Çünkü çalışma mesleğe başladıktan sonra gençler artık o meslek sizin hayatınız oluyor. Sizin karakterinizi, kişiliğinizi bile o meslek şekillendiriyor. Bırakın karakterinizi, kişiliğinizi, bindiğiniz arabadan oturduğunuz eve, gömleğinizin markasından çorabınızın markasına, sahip olduğunuz sosyal çevreye kadar hepsini, büyük çoğunluğunu gençler daha doğrusu yaptığınız meslek belirliyor. O yüzden o mesleğin çalışma koşullarını iyice bir araştırmanız lazım. Örnek veriyorum. Sen avukat olmak istiyorsun ya da hakim savcı olmak istiyorsun. Tamam, güzel, dışarıdan baktığın zaman belki avukatlık ya da hakim savcılık cazip bir meslek. Ama bir iyice içine girip öğrenmek lazım, görmek lazım. Ne şartlar altında çalışıyorlar, ne koşullar altında çalışıyorlar. Sen bu çalışma koşulları sana uygun mu? Dediğim gibi sen eğer sıkı bir emir komuta disiplin zincirine gelemiyorsan sen asker ya da polis olamazsın işte. Olsan da çok zorlanırsın. Bir süre sonra da yarıda bırakmak zorunda kalırsın. Ya da sen uzun süre evinden, ailenden uzakta kalamıyorsan gemiyle ilgili bir işe giremezsin.
Sürekli bir masanın başında oturmak seni sıkıyorsa, sen dışarıda açık alanda çalışmak istiyorsan masa başı işler seni sıkacaktır. O yüzden mutlaka bir o hayalinizdeki, kafanızdaki mesleğin çalışma koşullarını araştırın gençler. Diğer bir konu maddi ve manevi kazanımlar. Yani bunu sürekli tekrarlıyoruz gençler. Meslek zaten ne dedik? Meslek hayatınızı devam ettirmek için yaptığınız iş. Bazı insanlar için para en önemli motivasyon kaynağı iken bazıları toplumda tanınmayı daha ön planda tutarlar. Bu günlük hayatta görürsünüz gençler. Bazı insanlar için maddiyat daha önemlidir. Para daha önemlidir. Bazıları toplumda göz önünde bulunmak isterler. Bazıları insanlığa faydalı olmak isterler. Çok çeşitli motivasyon kaynakları vardır. Bunların hepsi de doğal gençler yani. Biri parayı daha çok istiyordu işte ya da ne bileyim birisi toplumda daha ön planda olmak istiyor diye bir anormallik yok. Ancak burada neye dikkat edeceğiz? Mesleğin bize kazanımlarına. İşte örnek veriyorum, sen sürekli göz önünde olmak istiyorsan o mesleklere yöneleceksin. Yani bu seni mutlu ediyorsa. Ya da iyi kazanç elde etmek istiyorsan hangi mesleklerde iyi kazanç var onlara yöneleceksin. Bunlar önemli gençler. Çünkü hep söylüyorum ya, 40 sene bir mesleği yapacaksınız. Eğer bu meslek sizi maddi ve manevi olarak doyuma ulaştırmazsa yapamazsınız. Ya da yaparsınız, mecburiyetten yaparsınız, mutsuz olursunuz gençler. Mutsuz oldukça meslekte başarılı olamazsınız. Kendi özel hayatınızda mutsuz olursunuz. Böyle böyle hayat çekilmez bir hale gelir. O yüzden bu konuların iyice araştırılması lazım. Üniversite eğitimi herhangi bir mesleği icra edebilmenin ön koşullarından biri o mesleğe kaynaklık eden üniversitenin ilgili bölümünü kazanabilmek ve bitirebilmektir. Şimdi gençler bu da çok sık karşılaştığımız bir problem. Öğrencilerimiz bir meslek hayali var, hedefi var. Hocam işte ben diyor ki çocuk, öğrenci tıp okumak istiyorum. Ya da ben işte beden eğitimi öğretmeni olmak istiyorum. Ben mühendis olmak istiyorum. İşte ben diş hekimi olmak istiyorum. Her neyse. Güzel. O mesleği de araştırıyor. İşte hocam diyor ben çalışma koşullarına baktım, maddi manevi kazanımlarına baktım, birey beklentilerine baktım, mesleğin benden beklenti. Bana da uyuyordu meslek diyor. Güzel. Ama bunlar kadar önemli bir şey daha var gençler. O meslekle ilgili üniversite eğitimi. Çünkü ne dedik? Bakın mesleği yapabilmeniz için en azından akademik meslekler, bazı meslekler biliyorsunuz usta çırak ilişkisiyle öğreniliyor. Bazı meslekler akademik olarak öğreniliyor. Elde ediliyor daha doğrusu. Bizim burada zaten bahsettiğimiz akademik meslekler. Akademik meslekleri yapabilmeniz için o mesleği kaynaklık eden üniversiteyi kazanmanız ve bitirmeniz gerekiyor. Bu niye önemli? Şimdi Her bölümün eğitim içeriği birbirinden farklı gençler. Her fakülte, işte üniversiteye kazanan fakülteler var, fakültenin alt dallarında bölümler var. Fakülteler ve bölümler öğrenim türlerine göre ve okutulan derslere göre birbirlerinden ayrılabiliyorlar. Örnek veriyorum, hukuk fakültesinde ezbere dayalı bir eğitim yapılıyor. Tıp fakültesinde biraz daha pratiğe yönelik bir eğitim yapılıyor. İşte güzel sanatlar fakültelerinde farklı, mühendislik fakültelerinde farklı. Şimdi eğer sizin örnek veriyorum ezber yeteneğiniz çok ezber yapamıyorsanız, yani ezber, ve bunu uğraştığınız uğraştığınız geliştiremiyorsunuz. Ya da el göz koordinasyonu çok gelişmiş değilse, soyut düşünemiyorsanız bazı fakültelerde zorlanabilirsiniz. O yüzden onu da araştırmak lazım. Tamam, ben bir meslek hedefi edindim kendime. O baştan kendi ilgi ve yeteneklerimi tahlil ettim. Kendimi iyice bir gözlemledim. İşte 22-23 yaşında ben şurada olacağım. İşte bu meslek hedefini de belirledim. Daha sonra o mesleği araştırdım. Benden beklentilerine baktım. Maddi manevi kazançlarına baktım. Bunları da iyice tamam bana uygun olduğuna baktım. Tamam ama ben o yola nasıl gideceğim? Tamam, bir hedef var ama bunun yolu ne? Ona giden yol ne? Bu da üniversite eğitimi gençler. Üniversite eğitimi önemli. Dediğim gibi bir meslek hedefi edinmede önemli noktalardan biri. Aklınızda mutlaka şu an birden fazla meslek vardır. Hatta belki birden fazla meslek grubu vardır. Bunlar arasında seçim yaparken üniversite eğitimine mutlaka dikkat edin. Araştırın. Eğer imkanınız varsa öğrenim gören öğrencilerle görüşün. Yani bu üniversitede hangi tür eğitimler veriliyor? Teorik mi, pratik mi? İşte pratiğin alt dalları neler, teorikler neler, işte ezbere dayalı mı? Yoksa işte kendini anlatma, ifade kabiliyeti yüksek olmasına dayalı mı? Bunları araştırın. Bunlar önemli gençler. Şimdi meslek seçiminde yapılan hatalar nelermiş? Meslek seçiminde bazı hatalar yapılıyor gençler. Bunları önüne geçmek için akran baskısı, yani akran baskısından kastımız burada işte samimi olduğunuz arkadaşlarınız var. Onun hedefini kendi hedefinizmiş gibi zannediyorsunuz. Öyle bir şey yok gençler. En başta dediğim gibi hepimiz birbirimizden farklıyız. Birbirimizden farklı ilgimiz, yeteneğimiz, hayallerimiz, beklentilerimiz var. İyi arkadaşın olabilir ama onunla aynı ilgi, yetenek, hayaller ve beklentilere sahip olmayabilirsin. O yüzden dediğim gibi siz kendinizi düşüneceksiniz. Kendi ilgi, yetenek, beklenti ve hayallerinize göre karar vereceksiniz. Sadece ailenin isteklerini dikkate alma. Bu da önemli bir konu gençler. Şimdi aileniz elbette ki sizin hayatınız hakkında söz sahibidir. Elbette ki onların söylediklerini dikkate alacaksınız. Ama sadece ailenin isteğine göre de meslek seçimi yapılamaz. Çünkü siz de bir bireysiniz. Hayatta varsınız. Sizin de bu hayatta bir yeriniz var. Üzüntüleriniz var, sevinçleriniz var, üzüntüleriniz var, yapmak istedikleriniz var, hayalleriniz var. Burada yapılması gereken de Ailenizin isteklerini elbette ki dikkate alacaksınız ama sadece ailenizin isteğine göre meslek seçimi yapmayacaksınız. Burada ortak bir paydada buluşmak önemli gençler. Ailenizin isteği farklı olabilir, size göre sizin için hayali farklı olabilir, sizin kendiniz için hayali farklı olabilir. Burada oturup konuşarak ortak bir paydada buluşulmalı. Diğer bir önemli konu bilgi eksikliği. Şu haberleri sürekli görürsünüz gençler. İşte bu meslekler çok kazandıracak, işte geleceğin meslekleri diye sürekli internet sitelerinde görürsünüz. Onlara böyle direkt atlamamak lazım tabiri caizse. Araştırmak lazım. Zaten slaytın başından beri ne anlatıyorum gençler? Mutlaka ilk önce kendinizi tahlil ediyorsunuz. İlgi ve yeteneklerinizi. Daha sonra beklenti ve hayalleriniz neler hayattan? Nerede olmak istiyorsunuz? Ne olmak istiyorsunuz? Daha sonra meslekleri tahlil ediyorsunuz. İşte mesleğin bireyden beklentileri neler? Yani bu mesleği yapan biri hangi özelliklere sahip olursa daha başarılı olur? Ya da bu meslekte başarılı olan insanların özellikleri neler? O mesleğin çalışma koşulları neler? O mesleğe giden üniversite eğitimi nasıl geçiyor? Nasıl geçirebilir o kısım? Bunları iyice güzelce araştırın gençler. Çünkü maalesef bunun geri dönüşü biraz zor olabiliyor öğrencilerimiz için. Üniversiteye kazanmış oluyor. Hatta üniversiteye kazanıyor, bitiriyor, mesleğe başlıyor. O zaman farkına varıyor. Ondan sonra dediğim gibi 40-45 sene bu meslekle yaşayacaksınız. Bayağı bir zorlanabiliyor. O yüzden mutlu olmak için ve hayatınızı devam ettirebilmek için bu dengeyi sağlayabilmek lazım gençler. Hem ilgi ve yeteneğinizin olduğu beklentilerinizi, hayallerinizi karşılayan bir meslek, hem de hayatınızı devam ettirebilecek kadar en azından bir maddi kazancı size getirebilecek bir meslek. Meslek seçimi böyle gençler. Umarım en doğru kararı verirsiniz. Yine eğer aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa kilislisesirehberlik@gmail.com adresine mail atarsanız size geri dönüş yaparım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. En kısa sürede okulda görüşmek dileğiyle.